Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yakışıklı ve karizmatik oyuncu, aynı zamanda işini çok güzel bilen Burak Özçivit'in yeni görüntüleri geldi. Burak Özçivit'in çok güzel fotolarını sizler için derledim. Kuruluş Osman dizisinde Osman Bey'i canlandıran Burak Özçivit'in başrollerini, başrollerini aldığı bu dizinin reytingleri oldukça iyi. A T V ekranlarında yayınlanıyor. Emeğe saygı olarak eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.